Peki hocam, şimdi Samsunspor demişken oradan devam edelim. Samsunspor geçen sezon gerçekten ilginç bir sezon yaşadı ve eşine ender rastlanacak bir şekilde 70 puanla ama işte gol averajıyla az önce siz de anlattığınız gibi son anda şampiyonluğu kaçırdı ve playoff'ta da elendi. Bu sezon farklı bir strateji izledi. Geçen sezon problemli olduğunu düşündüğü pek çok oyuncuyla ayrıldı, ayırdı kendisini. Yaş ortalamasını düşürdü. Pek çok yeni transfer yaptı. Transferler içinde Mehmet Akyüz'ü bir tarafa bırakırsak 30 yaşın üzerinde bildiğim kadarıyla oyuncu ya yok ya da işte Barış Baştaş gibi, işte Hasan Kılıç gibi hani böyle limitte 30 yaş limitinde olan oyuncular var. Bunun dışında işte Melih Okutan geldi yeni. Geçen sezon Boluspor'daydı. Kayserispor'a geçti. Orada 11 maça çıkmış Kayseri'de. Bu sezon Samsunspor zaten geçen sezon da istiyordu Melih'i. Sağ açık mevkiine onu transfer etti. Yine sağ kanatta Arnavut futbolcu Çinari var. Genç bir yetenek. Sol bek mevki için ya niye sol bek transfer edildi, bir yabancı hakkı sol bekte kullanılır mı dendi. Fakat iyi bir oyuncu Hakaj, ben izledim. Gerçekten Türkiye TFF 1. Lig'in iyi sol beklerinden biri olacak. Üstelik aynı mevkiye bir de Soner Gönül geldi Keçiören'den. O da Türkiye TFF 1. Lig'in iyi sol beklerinden birisi. Erzurumspor'dan gelen Osman Çelik var ön liberoya. İşte Alaaddin Okumuş geldi Sivasspor'dan sağ bek mevkiine. Yine sağ bek mevkiine şey de geldi. Notumu almamışım ben. Bu genç futbolcu Ankara Spor'dan gelen genç futbolcu. Şimdi ismini birden söyleyemedim. O Ali, evet Ali geldi.
Ali.
Yabancı oyuncular arasında Brahim Darri ismi var gelen. Yine bakıyorum iki tane Almanya'dan ve Belçika'dan gurbetçi futbolcu geldi. U19 milli takım oyuncuları olan Cihan'la Semih. Kaleye Aykut'la şey geldi. Eyüpspor'un kalecisi Alp Tutar Nurullah'la birlikte kaleyi koruyacaklar. Bunun dışında başka genç isimler de transfer edildi ve muhtemelen bir santrafor daha gelecek. Yine Tomane'nin hani sağlam vaziyette geri döndüğü umuluyor. Hazırlık maçlarında iyi şeyler, performans gösteriyor Tomane. Bunun yanı sıra bir de Portekiz'den Taraves'in transferi, Ronaldo Taraves'in transferi üzerinde çalışıldığı söyleniyor. 22-23 yaşlarında genç bir golcü olduğu söyleniyor onun da. Samsunspor daha gençleştirdi kadrosunu.
Fakat bu kadro Mehmet Altıparmak hoca yönetimindeki tecrübeli bir hoca o da. Acaba bu kadro tutar mı? Bu kadro bu defa Samsunspor'u geçen sene yaşadığı talihsizlikten farklı bir yere taşır mı? Yoksa umulandan daha kötü bir yere mi gidebilir Samsunspor? Siz ne hissediyorsunuz hocam?
Vallahi Akın Bey, şimdi sen sayarken bu transferleri ben yoruldum dinlerken.
16 ya da 17 tane var.
Yani şimdi ya bu oyuncuların çoğunu tanıyoruz. Bu oyuncular geçtiğimiz sezon kendi takımlarında çok iyi performans göstermiş oyuncular. Hepsi birer birer değer. Çok iyi oyuncular aldı Samsunspor. Yani baktığımızda. Ama ya şimdi bu ekip nasıl bir takım olacak? Yani bu oyunculardan oluşan Samsunspor takımı nasıl bir takım hüviyeti kazanacak? Burası çok önemli. Yani bu bir problem. Bu problemi çözecek olan adam da teknik adam. Çözebilecek mi? Bilemiyorum. Şimdi mesela Samsunspor bu transferleri yaptı. Niye? İşte geçtiğimiz yıl yaşadığı travmayı ortadan kaldırabilmek için yaptı başkan bu transferleri. Yani taraftar karşısında daha fazla sıkıntıya düşmemek adına bakın kardeşim ben takımı değiştiriyorum işte A'dan Z'ye bu oyuncuları getirdim dedi. Tamam da yani bu oyuncularla sahada takım olunabilecek mi? Mehmet Hoca, Mehmet Altıparmak bu işin altından kalkabilecek mi? Çünkü yine ilk düdük diyorum çok önemli. Hakem ilk düdüğü çalınca taraftar baskısı, Samsun şehrinin baskısı bu takımın üzerinde çok yoğun bir şekilde hissedilecek. Ve ilk dakikadan itibaren, müsabakaların ilk dakikasından itibaren hep taraftar gol, galibiyet, baskılı oyun, tempolu oyun hep bunu bekleyecek. Şimdi yani böyle bir ekibin birbirini tanımayan futbolculardan oluşan ama değerli futbolculardan oluşan bir ekibin takım haline gelebilmesi için bir zamana ihtiyaç var. Hem teknik adamın maharetine ihtiyaç var hem de zamana ihtiyaç var. Ve bu ikisi birden gerçekleşirse Samsunspor takımı ilk haftadan itibaren çok iyi neticeler almaya başlayacaktır diye düşünüyorum. Gerçi ilk hafta bay Samsunspor ama yani ilk haftadan itibaren çok iyi neticeler almaya başlayacağını düşünüyorum. Ama eğer yani Samsunspor bu oyuncularla bir ekip haline gelemezlerse oyuncular da mutsuz olurlar. İşte ödemelerde aksamalar başlar. Öyle cezalandırıyor çünkü başarısız takımı ve futbolcuyu yönetimler ödeme yapmayarak cezalandırıyor Türkiye'de. Bu aslında başka sıkıntıları da beraberinde getiriyor. Yani oyuncu düşüyor oyundan, futboldan. Yani o da kendi hayatını kurtarmak için futbol oynuyor.
Yani bu kadar çok transfer yapılmasına ihtiyaç var mıydı? Çünkü eski takımdan da bazı oyuncular korundu. Yani onlar da iyi oyuncular, kaliteli oyuncular. Ama yani çok transfer yapılacağına bence nokta transferler yapılsa Samsunspor açısından daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Eldeki oyuncularla ve Samsunspor'un U19 takımı da çok başarılı oldu. Oradan alınacak 3-4 oyuncuyla da kadro zenginliği ve derinliği yaratılabilirdi diye düşünüyorum. Ama Samsunspor çok iyi transferler yaptı. Benim endişem şu, yani transferlerin bu kadar çok olması, çok yerinde olması sonuç getirmiyor. Mesela şimdi bu Samsunspor'da bu kadar oyuncu saydı. Yani bana göre Samsunspor'a hava getirecek oyuncu yok. Alın Marco Paşa'yı. Geçen senenin başında söylemiştim size alın Marco Paşa'yı diye. Alın Marco Paşa'yı. Takıma hava getirsin. Anlatabiliyor muyum? Hava getir bak. Bu kadar oyuncu saydı. Yani ben baktım böyle yani oyuncu, bunları tanıyorum. Mesela Aykut çok iyi kaleci. Yani Nurullah'ın yanına Aykut gibi iyi bir kaleci almanın gereği var mıydı? Yani tabii, soru işareti. Şimdi Soner Keçiören Gücü'nde çok iyi futbol oynadı geçen sene. Fiziksel olarak biraz zayıflığı var ama iyi top oynadı. Ayağına iyi hakim. Kaleyi yoklayan şutları olan, iyi ortalar yapabilen bir oyuncu. İyi bindirmeler yapabiliyor sol kanattan. Şimdi hem bu var hem de bir tane yabancı oyuncu alıyorsun. Diyorsun ki TFF 1. Lig'de o yabancı oyuncu çok iyi bir sol bek olur. Yani Soner oynamayacak demek o zaman. Yani öyle düşünüyorum. Yani baktığında ya Hasan Kılıç iyi adam. Yasin Öztekin var. Tomane takımda kalacak diyorsun, bir santrafor daha. Yani biraz transfer kakofonisi olarak görüyorum Samsunspor'un bu yaptıklarını. Bence doğru işler değil. Tabii teknik adamlar iyi oyuncular transfer etsinler isterler. Ama yani hava lazım. Hava getirecek oyuncu lazım. Yani bu ligde yani hava getirecek, şu saydığın adamların arasında hava getirecek adam göremedim yani. Geçen seneki performansına bakınca Hasan Kılıç var ama Adana Demirspor'da da hava getirecek çok oyuncu vardı. Kaç oyuncu geldi gitti geldi gitti. Mesela Mehmet Akyüz yanlış transfer bence Samsunspor açısından. Ve Adana Demirspor taraftarı yüzünden Adana Demirspor'dan daha sezon bitmeden ayrıldı. Bir defa kadro dışı kaldı. Sonra döndü. Yani burada da Samsunspor taraftarı var. Yani Adana Demirspor taraftarından farklı değil Samsunspor taraftarı. Mehmet Akyüz bana göre yanlış transfer. Hem ilerlemiş yaşı hem psikolojisi yani. Çünkü bu tip oyunculardan taraftar hep gol bekliyor.
Hata yapmalarını asla kabul etmiyor. Onun için hata yapabilecek ve gol kaçırsa bile ya bu adam bu takımı sürüklüyor diyebilecek adam lazım. Onun için Marco Paşa diye takılıyorum. Yani Marco Paşa gidiyor. Altay'ın Marco Paşo'sundan bahsediyoruz. Adam kaleden gol çeviriyor kale çizgisinden, korner, kendi kalesinden. Gidiyor bir dakika sonraki pozisyonda bir de gol atıyor. Yani o zaman ne yapıyor? Seyirci coşuyor, takım coşuyor. Çünkü işte takım coşturacak oyuncu. Onun için söyledim. Böyle her takımı coşturacak oyuncu lazım. Samsunspor çok transfer yapmış ama böyle coşku verecek oyuncu yok işte. Bakalım Mehmet Altıparmak elindeki bu kadrodan nasıl bir yemek yapacak yani. Usta aşçı elindeki malzemeyle iyi bir yemek yapması lazım. Yani bilemiyorum şu an. Sahada görmem lazım takımı. O zaman söylemem lazım. Ama bu transferlerin çoğu tek tek çok değerli oyuncular, çok değerli transferler. Bu ligde Samsunspor'u hedefine götürebilecek transferler. Ama geçen sene de Samsunspor transferler yaptı. Geçen sene de iyi takımdı. Geçen sene de rakiplerinden öndeydi. Yani ne oldu? Ligde düşme potasında olan bir Menemenspor'la gitti. Menemen'de berabere kaldı. Yani onun için ki yani ben geçen seneki Samsunspor takımını beğeniyordum. Yani şimdi bilmiyorum kimler kaldı. Mesela Erhan Kartal duruyor mu takımda?
Yok, hep gitti onlar.
Erhan Kartal nereye gittiler? Burak Çalık onlar nereye gittiler?
Burak Çalık Çorumspor'a gitti.
Evet. Erhan Kartal?
Erhan Kartal o nerede bilmiyorum da Erkam Boluspor'a gitti galiba.
Erkan. Ferhat Sulcuoğlu da gitti herhalde.
Erhan Ferhat Şanlıurfa Spor'a gitti. Onlar tabii biraz yaşları da var.
Sanırım.
Yalçın Eyüp Spor'a gitti.
Eyüp'e gitti.
Evet.
Yani geçen sene de bu oyuncular yani ligin üstünde olan bir oyunculardı ki Samsunspor zaten 70 puanla yani diğer ilk çıkan iki takımla aynı puan almasına rağmen çıkamadı ligden. Onun için gene ilk düdüğü bekleyelim. Bakalım Mehmet Altıparmak nasıl bir şey yapacak. Bakalım bir de şunu söylemek istiyorum. Yani geçen sene Ertuğrul Sağlam'a katlandı başkan. Bu sene Mehmet Altıparmak'a ne kadar katlanacak? Onu da merak ediyorum yani. Bakalım bir teknik adamla sezonu tamamlayabilecek mi?
Alacağı neticelere de bağlı biraz tabii.
Evet.